Arkadaşlar herkese selam. <laughs> Yepyeni bir Minecraft'la beraberim. Birlikteyim. Yeter lan, beraber değil birlikte. Yes. Yanımızda Umut var. Arkadaşlar şimdi Umut'un söylediği renklere beş saniye için de ay arkadaşlar şimdi Umut'un dediği renklere değersem kaybederim. İlk rengi söyle.
Mavi.
Yes. Etrafta hiç mavi yok. Umut bu arada birazcık bekleyeceksin. Hemen hop diye değiştirmeyeceksin. Arkadaşlar amacım oyunu bitirmek değil bu arada. Nasıl geçeceğim ben karşıya?
Yanlara.
Ben ne olur ne olmaz şu Umut rengi falan değiştirir. Alayım şunu ben.
Geli.
Uuu.
Şansına. Yeşil.
Dur, dondu şu an, sayılmaz.
Yeşil.
Ya dondu.
Kızım. Senin için basit bir
Oh no. Resmen her yerde çim var. Yeşil var yani.
Yeşil. Ya neden bu adam çıkmıyorsun?
Çıkmıyor. Çıkamam ki.
Gül, gri.
Şu an bir <laughs> dondu.
Gri. Ka ta, kahverengi.
Kahverengiye değmemeli. No.
beş saniye baş rengi değiştireceğim. beş değiştirmeden önce rengi beş saniye önce rengi beş değiştirmeden beş saniye önce sana rengi değiştireyim, değiştireceğim diyeceğim. Rengi değiştireceğim. Mavi.
Oh tamam.
Az kalsın suya gidiyordum ha.
Odun lazım şu an.
Gri.
Umut.
Renk değiştiriyor.
Ne?
Gri.
Umut iki dakika salsam beni. <coughs> Bir beyaz de de şu İ- iğrenç yerden kurtulayım. Ha?
Tam beyaz.
Rengi değiştireceğim. Değiştireceğimden beş saniye sonra önce söyleyeceksin yani. Şu yosun ötürünü koyduktan sonra bunu koyalım.
Şimdi buraya koyayım. Ne? Böyle yukarıya çıkayım biraz. Sonra buradan çıkış neresi? Şu ağaca atlayacağım.
Rengi değiştireceğim.
Yes. Şu an değiştirmesin.
Kahverengi.
Oyundan attım. Atıldım. En son kahverengi demişti Umut. Arkadaşlar en son Umut kahverengi demişti. Şu kahverengi demişti işte.
Rengi değiştireceğim. Bir, iki, üç, dört, beş. Gri. Rengi değiştireceğim. Bir, iki, üç, dört, beş. Beyaz.
Hı. Bunlardan bir tane alayım ben. Bundan da alayım. Ne olur ne olmaz lazım. Yani lazım olur. Umut bir beni salsan ben bu iğrenç yerden
Kıracağım zaten.
çok komik. Bir doğru düzgün odun bulabilirsem ya. Bunlar odun değil.
Çıkış. Rengi değiştireceğim.
Havayı... Ne?
Bir, iki, üç, dört, beş.
Bekle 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 bekle.
Mavi. Şaka şaka sarı.
Oh yeah. E bir dakika, her yer sarı lan. Şaka şaka, hiçbir yer. Nı.
Düşünsene, düşünsene rengi değiştirmiyorsun. Unutup sarı yatak yapıp bunda uyuyamışsın.
Ha?
<laughs>
Oh. O kadar da bir şey olmaz.
Sarı bayık bunlardan kaç.
Doğru. Sarı bak. Hatırlattığın için teşekkür ederim. Doğru düzgün bir yer. Sarı. Umut acilen rengi kahverengi yapsın. Arkadaşlar devam. Umut.
Rengi değiştireceğim. Bir, iki, üç, dört, beş. Renk siyah. Ahtapotlara dikkat et.
Dikkati.
Ya altı diyecektim. Rengi değiştireceğim. Bir, iki, üç, dört, beş. Yine taş küre bastım bundan dolayı. Onun sonuna kadar böyle büyüteceğim.
Yok daha ne
<laughs>
Yo, taş kırabilirim ki. Kazma yaparsam kazma değmiş olur ha.
Oo, değil mi? Sonra elime atlayacağım.
Elime almayacağım ki. Taş eşyalar yapıp yaptığım zaman çubuğa, çubuğu tutacağım. Sadece ucunda taş taştan şey olacak.
Orada taş eşyalar yapmak için elime.
Yok. Almıyoruz. Tamam.
Yok.
Ağaç.
Tamam. Rengi değiştirsem mi diyorum?
Yok ya, değişti.
Tabii arkadaşlar. Bir, bir, iki, üç.
Turuncu yapacak.
Rengi. Rengi değiştireceğim. Bir, iki, üç, dört, beş. Va, yeşil. Bir. <laughs> Yeşil dedim.
Ne? Bu altındaki şey sarı ki. Baksana toprağa. Sarı bu toprak bu. Umut şu anda yapamazsın. Bir dakika. Ekranı parlatacağım. Heh.
Neden parlatıyorsun?
Ne?
Neden parlattın?
Parlatıyorum yani.
O kedi de çok güzel.
Ben hiçbir şey yapmadım.
<laughs>
İyi, ne yapayım, zombilerden korkuyorum şu anda. Hiçbir eşyam yok ki.
Bir takla eşyaya yapsın hadi. Renk turuncu hala.
Ne?
Renk hala turuncu, pardon yeşil. Bir. Yeni açacağım. Bir, iki, üç, dört, beş. Renk gri. <laughs> Yenge değiştireceğim. Bir, iki. İşte sen neden sinek seçmiyorsun?
Elim, el, elimde hiçbir şey yok da neyse keseyim bir dur.
Üç, dört, beş. Kahverengi.
Ya yine kesemeyeceğim.
<laughs>
Çubukla keserim. Çubukla keserim. Çubuk kahverengi.
Aa, çok <laughs> Taktarla kesersin. Kahverengi dedi.
Tohumla keseceğim onu.
<laughs>
Onu tohumla keseceğim.
Dur oraları değil.
<laughs>
Üç, üç hakkımda birisi gitti. Az kalsın diyor.
Bir yeni taştan bir, iki, üç, lama. Yani beyaz demek anlamında. Daha yanıma. <laughs>
Lan tavuk peşten geliyor. He. Elinde tohum var. Ha.
Hayır.
Tavuk. Hayatım sana bağlı, gelme. Yok. Elimde hiçbir şey yok.
Onu sahipler.
Allah. Geliyor. Gelme gelme gelme. Gelme. Gel oğlum buraya, gel lan sen. Kime?
Ne? Bak sen hiç taktaysa tak hiç kasılmıyor.
Kasılacağım. Tavuk bana değmez inşallah. Yürü git lan.
Takta ka kazmaya gider bir farkı hiç yapma. Ne oldu?
Yürü git lan. Unuttum.
En pardon. Elimle vuruyorum.
Gel buraya lan. Seni gebert. Geber. Oh be.
Eti de e, hangi renkte? Eti de beyaz.
Yo Umut, o parlaklık. O eti beyaz değil yani.
İstediğin. Hadi. Hadi bakalım. Taş kuz. Taş kuz.
Renk kahverengi şu anda.
Yok kahverengi değil.
Ne?
Beyazdı ya.
Ha doğru.
Rengi değiştireceğim. Bir, iki, üç. Gile. <laughs> Yanında var bacakların değer.
Değmiyor, değmiyor.
Dikkat etmelisin onun için baş. Dikkatli ol, değmesin.
Nasıl değecek?
Ha, az önce değil. Toprakta da çok azıcık bir vardık.
Yok onlar sayılmıyor, yeter yani, o kadar da sayılmaz mı? Yardım et bana, güneş gebertiyor bu çocuk beni.
Boş ka karakterini mi göster? Karakterinde kıyıklık var diye karakter.
Umut o sayılmaz, yeter ama. Yeter ya.
<laughs> Abarttın değil mi?
Abarttın evet.
De, gerçek hayatta beyaza değdin. Pardon.
<laughs>
Bak ya. Arkadaşlar şu
Bir, iki, üç. Renk sayı. Gerçek hayatta sayıyor neydi?
gerçek hayat sayılmıyor.
<laughs>
Umut bir sal lütfen, taş kırayım.
Tamam. Renk sayı bu arada. Biraz katılsın. İkide bir rengi değiştiriyorum ben. Kömür. Bak. Kömür neyi de?
Şimdi tam siyah diyecek sandım.
Ne?
Taş kazmam olsaydı kazardım.
Takta kazmamla da kırıyor.
Ama yarım saat sürüyor bak. Two thousand years.
<laughs> Aynen aynen aynen.
Yok, hızlı kazıyormuş da.
Tamam.
Arkadaşlar şu oyunu sileceğim. Şu savaş oyunu var ya, onu. Bu video için silmem gerek. Şimdi devam et. Dedezelden. Video durdu.
Evet.
Arkadaşlar tekrar girdik. Bir daha oyundan atarsa video bitecek artık arkadaşlar. Ne yapalım, zıkkım. Zıkkım yapalım. Teblele. İnşallah atmaz yani. Bir daha attı, atarsa ben. Bunun da arkasından çıkmadı. Ne çıkmadı? Bunun da arkasından çıkmaz.
Ne?
Çıkmadı. Tamam.
Ne?
Kömür.
Neden ki?
Çık çıkarsa daha fazla toplayasım geliyor. Dondu kal.
Neyden?
Boşver.
Neden mi?
Evet. Bir ve ikinci iki tane bir, bir tane daha toplasam yeter.
Hangi rengi ben unuttum.
Sarı.
Rengi değiştiriyorum. Başta bazen farklı modlar da yapabilirim. Değil mi? Farklı bir yapar, farklı modlar da yapıyorum.
Hayır.
Ben evet, var bir kere farklı bir mob yapsam.
Tamam, ne yapacaksın ki?
Kedi.
Tamam.
Farklı mı? Çok güçlü mü? Ama çok gereken moblar yapmayacağım.
Mama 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 mama.
Ve çok gereken bloklar da yapmayacağım. Ve blok ve mob yapabileyim lütfen.
Tamam ama çok şey, hiç işe yaramayan neredeyse. Neredeyse hiç işe yaramayan video bloklar yapabilirsin.
Yok hiç şey yaramıyor değil. Çok azıcık ama çok ama çok azıcık. Ya şey işte ya.
Şunu koydum. İki tane fırın yapalım şöyle. Koy. Crafting table demezsin.
Hı. Ot.
Ya ben senin var ya, her yerde ot var.
Su.
Tamam. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok.
Çimen. <laughs> Şaka yaptım. Su, çimen, su, çimen, su, çimen, su. <laughs> Şaka.
Hmm, tamam sus.
<laughs> Lama.
Ama sen.
<laughs>
Arkadaşlar geldim de oradan. Lama.
Başta video başlattım mı?
Çoktan.
Ye. Cidden yedi.
Ne yapacağız bir ne yapak birader? Orada koyun gördüğüme yüzde yüz eminim.
Değiştiriyorum koyun.
Elimde kılıç var, sıkıntı yok.
Yengi de renk değiştiriyorum beyaz.
Tamam, sadece envanterimde. Bana değmediği için bir şey olmaz.
Evet de elini alıyorsun bazen onda değiyor.
Ve almıyorum şu anda.
Evet de aldığında değecek.
Açım.
Kırmızı.
Son anda bitirdim.
Az içinde var mı midemde?
Ya ama sus o kadar. Ya, ya sus ya.
Hmm.
Kalplerim kırmızı.
<laughs>
Koyun. Koyun. Brown.
Kırmızı. Ama hala renk kırmızı, az kalsın.
<laughs> Az kalsın ölüyordum. Yanlışlıkla bir şey yapman. O, bu oyunda seni video bitmeden çok kurtarabiliyor. Kı, o da kırmızı. Ya keşke söylemeseydim.
Sanki hiç bilmiyoruz.
Başta şey sadece bir ye, ye, üç kere bir renge değdiğinde gidiyor. O ba şimdi de işliyorum kılıç. Kılıca yine aramazsın artık.
Hayır Umut, sen işe yaramayan eşyalar demiştin.
Tamam. Takta kazma tek ama kazma değil. Tak tek takta kazma.
Tahta kazma. Bay bay.
<laughs>
<laughs>
Çok iyi. <laughs> Çok mantıklı. Hayır. Rengi değiştiriyor.
Ne?
Kahverengi. Yani çalışma masasını kullanamazsın. Değil mi? İyi. Yok. Renk. Gri taş eşyalarını kullanamazsın.
Yo.
Ama gri ya.
Tamam da Umut, ben kırmızı ay tahta olan yer yani çubuktan tutuyorum.
Rengi değiştiriyorum, kahverengi. <laughs> Artık kılıcını, kazmanı, baltanı kullanamıyorum. Ah.
Unuttum.
<laughs> Kalktı, kazma düştü.
Çünkü tahta kazma yanmamıştı. Bunu şöyle ekranın sağ köşesine alayım.
Dünyanın ilk pişmiş inek etini oyunda iyi ettin.
Kes.
<laughs> Yedi.
Yani oyunda değil ama bu harita, bu haritada doğru söylüyorsun.
<laughs>
Pembe modu öl mobu öldüreceğim ben. Şimdi rengi pembeye değiştirecek kesin. Arkadaşlar video bitti. Abone olup like atmayı unutmayın. Herkese, herkese günler dilerim.
Anne iki, iki kez daha
Bay bay.